Dur dur, sakın kapatma. Senin için Rabbimden birkaç dua yap isteyeceğim. Ey dualara icabet eden Allah'ım, ey mucib olan Allah'ım, şu an ekranda beni izleyen ve izlemeye devam eden bu kardeşimizin kalbindeki sıkıntıları, gamı, kederi, hüznü gider. Ona ve ailesine dualarının kabul olduğu sevincini yaşat. Evlatlarını ve kendisini salih ve salihe kimselerden eyle. Ayaklarını dini mübin İslam üzerine sabit kadem eyle. Kendisini ve ailesini Kur'an ve o Kur'an'ın canlı örneği olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidenlerden eyle. Boğazından aşağı haram lokma aşırma. Hastalığı varsa şifa, borçları varsa eda, dertleri varsa devalar ihsan eyle. Allah'ım, Allah'ım bu videoyu hala izleyen ve izlemekte devam eden kardeşimin sen sıkıntılarını gider. O senin kulun. Ya Rabbi, eğer sen onu affeder ve bağışlarsan düşmanın olan şeytan üzülür. Habibim sevgilim dediğin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sevinir. Amin deyip paylaşan bu kulun da helak olmaktan kurtulur. Ama yok, eğer sen o kulunu affetmez, dualarına icabet etmezsen düşmanın olan şeytan sevinir. Habibim dediğin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzülür. Bu amin diyen kulun da helak olur. Evet, Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Amin yazıp da paylaşmayı unutmayınız lütfen. Vesselam.